Arkadaşlar tekrar merhaba. Sayı Problemleri Yetiştirme Testi 2'deyiz. Sayfa 179. Başarıyorum TYT Soru Bankası sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Yine güzel sorularla beraberiz. 6 tane sorumuz var burada. İlk sorudan hemen başlayalım. Evet. 5 kalıp yaş sabun 1 kilogram gelmektedir diyor. Yaş sabun kurutulunca şu işte 8 kalıp sabun 1 kilogram gelmektedir. Buna göre bir kalıp yaş sabun kurutulduğunda kaç kilogram azalmaktadır diye soruyor. Şimdi uzun uzun kafa karıştırmak mı yoksa bir tane sabunun gramaj ağırlığı, çünkü kaç gram azalmaktadır diyor ya. 5 kalıp sabun 1 kilogram geliyorsa 5 kalıp yaş sabun, ama yaş 1 kilogram yani 1000 gram geliyorsa bir tane yaş sabun, bir yaş diyorum, bir tane yaş sabun ne gelecektir? 5'e bölerseniz 200 gram gelecektir. Biz bunu bulduk. Şimdi devam edelim. Diğerine bakalım. 8 kalıp 8 tane kuru sabunda yine 1000 gram geliyor değil mi? Her iki tarafı 8'e bölerseniz 1000'in 8'e bölümünün biz 125 olduğunu biliyoruz. O zaman bir tane kuru sabunda 125 gram geliyor. Yaş sabun kurutulduğunda 200'den 125'e iniyorsa arada ne kadarlık bir fark vardır? 75 gram vardır deriz. Evet, geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuza diyor ki bir kağıda işte 1, 2, 3, 4, 5 rakamları yazılmış. Tamam, 5 basamaklı ABC doğal sayısı yazılıyor. Tamam, 5 kişi tahminlerde bulunmuş. Dördüncü kişi, yani şu kişi diyor, evet, bu sayının sadece C rakamını bilmiş. Ha, şunu bildiğine göre o zaman şuradaki sayı 5. Tamam. Şıklara baktığım zaman zaten hepsi 5. Oradan bir şey eleyemiyorum. Tamam. Diyor ki diğer 4 kişi ise hiçbir rakamı bilememiş. Diğer 4 kişi hiçbir rakamı bilememiş. Dördüncü kişi de sadece C rakamını bilmiş. O zaman şunların hepsi hatalıysa bakın o zaman birler basamağındaki şu A'nın olduğu yere 1, 2, 4, 5 gelemez. Geriye ne kaldı? 3 kaldı. O zaman buraya gelecek sayı 3'tür. Tamam. 3 ile başlayacak. Geldik şimdi buraya 3, 5. Şuraya değil de şuna bakalım isterseniz. Bakalım. 1, 2, 3, 5 var ama burada ne yok? 4 yok. O zaman buraya ne gelecek? Bakın hepsi yanlış olduğuna göre 4 gelecek. Tamam, 4 yazdık. 3, 5, 4. Geriye 1 ve 2 kaldı. Bakın burada 1 olduğuna göre ama burada hepsi hatalı olacak. O zaman 1 burada olamaz. 1 nerede olacak? Burada olacak. Buraya da ne kaldı? 2 kaldı. 315 42 diye bir sayı. Hangisi oluyor? Herhalde Bursa oluyor değil mi? Evet arkadaşlar. 3 31.542. Yani burada diğer 4'ü hiç bilememiştir diyor ya arkadaşlar. Burada bakıyorum.
1 var. 2 yok ama 3, 4, 5 var. O zaman buraya gelecek tek sayı 2'dir. Bakın burada da 1, 2, 3 ama 4 yok. O buraya gelecek tek sayı 4'tür. Bu buraya gelecek sayıyı zaten söylemişti bize. Bakın 1 yok ama 2, 3, 4, 5 var. O zaman buraya 1 gelecek. Bu şekilde bütün soruları rahatlıkla, yani bütün sütunu rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi geldik 3. sorumuza. Belki de bu testteki zorlayıcı sorulardan bir tanesi gibi gözüküyor. Ama aslında hiç öyle değil. Dikkatli bakalım. Bir kumbaraya her gün kumbarada bulunan paranın 3 katı kadar para atılıyor. Ya en gıcık soru tarzları. Ya bunun 3 katı ekleniyor, çıkartılıyor falan deyince insanı bir korku salıyor. Olayı şimdi hayal gücümüzü çalıştırarak somutlaştırmaya çalışalım. Şimdi bakıyoruz kumbaraya. Belli bir para var. Ha, ne kadarsa ben onun 3 katını atıyorum değil mi? Örneğin 5 lira varsa 5 lira varsa ben bunun 3 katını atarım. Yani 5 çarpı 3 olur değil mi? Yani 15 lira eklerim. Dolayısıyla sonuç ne olur? Bakın 5'in 4 katı olur. Bakın 20 yazmadım özellikle. 5'in 4 katı olur. O zaman ben kumbaraya o 3 katını ekledikten sonra sonuç o ilk atmadan önceki paranın her zaman 4 katı mı olur? Evet. Şimdi bakın 15. gün sonunda kumbarada şu kadar birikmiş diyor. Yani 15. gün diyorum. 14. gün, 13. gün, 12. gün. 15. gün ne kadar vardı? 2048 lira vardı. Peki bakın 15. gün 2048 ise 14. gün bunun 3 katını eklemişim. Burada 4 parça olmuş değil mi? Bakın 4 tane olmuş. O zaman 2048'i ben 4'e böler isem eğer 14. gündeki sayıyı bulmaz mıyım? Evet, parayı bulurum. 2048'i bölün 2'ye. Ne oluyor arkadaşlar? 1024. Bölün bir daha 2'ye arkadaşlar. Ne olacaktır? 512. O zaman burası nedir? 512'dir. 14. günde 512. Peki bakın. Şimdi geldik 13'ten 14'e giderken bunun 3 katı kadar eklediğine göre sonuçta bu 4 parça olacak. 512'yi 4'e bölerseniz 1 bölü 256, 1 bölü 128. Dolayısıyla 13. gün kaç tane, ne kadar paramız varmış? 128. Peki 128'i bir daha 4'e bölersek 2'ye böl 64, 2'ye böl 32. Yani 12. günün sonunda benim kumbaramda ne kadar para varmış arkadaşlar? 32. Bakın sağlamasını yapın. 32. Bunun 3 katını ekleyin. 32 çarpı 3. Bir de kendisi var 32 çarpı 4'tür. Zaten 32 ile 4'ü çarparsan 128 eder. Bakın 128 ile 4'ü çarparsanız 512 eder. 512 ile 4'ü çarparsanız 2048 eder. Bu şekilde tersten gideriz. Demek ki doğru cevap Denizli'dir diyoruz arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Üniversiteyi yeni kazanan Melisa'nın birinci sınıfta alacağı dersler. Evet arkadaşlar, şimdi bu soru aslında birazcık kombinasyon da bilmek gerektiriyor. Yani eğer kombinasyon bilmiyorsanız bence bu soruyu bir kenarda tutun. Kombinasyon konusunu gördükten sonra, çalıştıktan sonra gelip bu soruyu çözün. Kombinasyon biliyorsanız bu soruyu rahatla haşır neşir olabilirsiniz. Şimdi diyor ki birinci dönemde 6 ders var, ikinci dönemde 5 ders var. Şöyle birinci dönem diyorum.
Şuraya da ikinci dönem. Belki başka çözüm yolları da olabilir ama benim aklıma gelen şu anda kombinasyon arkadaşlar. Birinci dönemde 6 ders var. Dersleri şöyle yapsam: A dersi, B dersi, C, D, E, 5, bir de F dersi olsun, 6 tane ders. İkinci dönemde de 5 ders var. K, L, M, N, buraya da P diyelim. Tamam. 5 tane dersimiz var. Birinci dönem açılan derslerin ikisini, ikinci dönem açılan derslerin üçünü almak zorundadır. Zorunlu dersler de var. Birinci dönemde kaç tane zorunlu ders var? 2 tane. Hadi şunların zorunlu olduğunu düşünelim. A ile B dersi zorunlu. Tamam. İkinci dönemde de kaç ders zorunlu? 3 ders. O zaman K, L, M de zorunlu dedim. Tamam. Bir üst sınıfa geçmek için Melisa'nın zorunlu dersler ile birlikte 9 ders alması gerekiyor. O zaman zorunlu dersler 5 tane. İlave ne alması lazım? Ek olarak evet arkadaşlar 4 ders alacak. Tamam. Şimdi 4 dersi şunlardan seçecek değil mi? Şimdi bakın. 4 dersin tamamını buradan seçebilir mi? Evet. Peki tamamını buradan seçemez. Peki 4 dersin 3'ünü buradan birini buradan seçebilir mi? Evet. 4 dersin ikisini buradan ikisini buradan seçebilir mi? Seçebilir. 4 dersin bir tanesini buradan seçerse buradan 3 ders seçebilir mi? Seçemez. O zaman 3 tane farklı durum var. Ya buradan 4'ün tamamını seçecek. Bakın 4'ün dörtlü kombinasyonu. Değil mi? 4. Peki burası bakın 2 dersin hiçbirini seçmeyecek. O zaman 2'nin sıfırı kombinasyonu. Toplam 6 dersten bakın 6 dersten 4 ders seçmiş oluyoruz. Evet. Bu birinci durum. Veya buradan 4 dersten 3'ünü seçer. Çarpı buradan 2 dersten birini seçer. Bakın toplamda 6 dersten 4 ders seçmiş olacaktır. Bunları topladığın zaman sağlamasını yapacaksınız. Burası çarpım durumda olacak. Devam ediyorum. Burada 4 dersten ikisini seçebilir. 4'ün ikili kombinasyonu. Burada da 2'nin ikili kombinasyonu değil mi? 2 ders buradan seçiyorsa buradan da 2 ders kalacaktır. Tamam. Peki başka bir durum var mı? Yok. 4'ün 4'ün kombinasyonu 1'dir. 2'nin sıfırlısı 1'dir. Yani burası 1 olacaktır. 4'ün üçlüsü 4'tür. 2'nin birli kombinasyonu 2'dir. 4 kere 2 buradan 8 gelecektir. 4'ün ikili kombinasyonu 6'dır. 2'nin ikili kombinasyonu 1'dir. Buradan da 6 gelecektir. 8, 6 daha 4, 14, 1 daha 15 olacaktır. Yani doğru cevap ne olacak arkadaşlar? C şıkkı olacak. İşte kombinasyonla ilgili ek ilave bilgi arkadaşlar. Sayı problemleri olması hani biraz hatalı bir durum olmuş aslında. Geldik 5. sorumuza. Bir gezi grubunda turistlerle ilgili şunlar bilinmektedir. Turistler gözlüklü, gözlüksüz. Bakın gözlüklü, gözlüksüz deyince benim aklıma hemen şu geliyor. Şöyle bir kutu yapmak. Şöyle ayırıyorum. Gözlüklü diyorum. Gözlüksüz diyelim. Buraya da erkek, buraya da kadın diyelim. Hani bayan falan demiş ama kadın erkek diye yazdım. Şimdi benden ne istiyor? Geziye katılan gözlüklü bayan turist sayısı. Gözlüklü bayan. O zaman ben buraya A diyeyim bilinmeyene. Ben A'yı istiyorum. Tamam. Şimdi A dedim. Gidelim. Gözlüksüz erkek sayısı gözlüklü kadın sayısının 3 katıdır. Gözlüksüz erkek sayısı şurası. Gözlüklü kadın sayısının 3 katı. A ise burası 3A olacak. Tamam. Burayı hallettik. Gözlüklü erkek sayısı, yani burası gözlüksüz kadın sayısının 4 katıdır. Bunun 4 katı ama bununla bunun arasında bir bağlantı yok. O zaman buraya da B cinsinden verelim. Yani gözlüksüz kadına B der isem eğer burası da ne olacaktır? 4 katı olduğu için 4B olacaktır. Yani buraya kadar da bir sıkıntı yok. Tamam. Peki bir şey daha vermiş bakalım. Burayı da hallettik. Turistlerin 3'te biri. Bakın şu bilgi önemli. Turistlerin 3'te biri gözlüklü. Bakın 3 turistlerin 3'te biri. Yani bir parça gözlüklüyse iki parça 3'te biri gözlüklüyse 3'te 2 de gözlüksüzdür değil mi? Yani burası 1 iken burası 2'dir değil mi? Dolayısıyla gözlüklü sayıları 4B artı A'yı ben bakın şurayı 2 ile çarparsam gözlüksüz kişilerin sayısına ulaşır mıyım? 3A artı B'ye ulaşır mıyım? Çünkü 1'e 2 arasında bir 1'e 2 şeklinde bir oran var değil mi? Bakın dikkat edin, 3'te 1'i gözlüklüdür diyor turistlerin. Toplam turistlerin. Tamam, buradan düzeni yapalım, düzenleme yapalım. 8B artı 2A eşittir 3A artı B. Tamam. Şuradan A'lar gidecektir. Bir tane A kalacaktır. Şuradan da 7B kalacaktır. Düzenlersem aslında A dediğim değer 7B'ye eşit oluyor. Peki benden A'yı istiyor ama bakın istiyor demiyor aslında. Hangisi olabilir diye soruyor. Hangisi olabilir diye soruyorsa şimdi A dediğim değer bakın B'de bir tam sayıysa A dediğim değer 7'nin bir katı olmak zorunda. Şıklara bakalım. 7'nin bir katı değil, 7'nin bir katı değil, 7'nin bir katı, 7'nin bir katı değil, 7'nin bir katı değil. O zaman doğru cevap nedir deriz? C şıkkı deriz arkadaşlar. Evet, geldik son sorumuza. Bir tarlada 8 bayan 6 erkek işçi çalışmakta. Tamam. Şimdi devam edelim. Bir bayanın günlük ücretinin, bir erkeğin günlük ücreti bayanın ücretinin 8'den 8 fazla. Şimdi bayan sayısı kadın diyelim. Ben şöyle yazayım arkadaşlar. Kadın, erkek desem. Hani kadının ücreti X TL olursa, X TL olursa erkeğin ücreti 8 lira fazla olacağı için X artı 8 TL olacak. Peki kadınlar kaç kişiydi? 8 kişi. 8 kişi. Peki erkekler kaç kişi? 6 kişi. Tamam. Bunları da yazmış olduk. 6 kişi. Bu tarlada işçilere bir günde şu kadar para ödenmiş. Aslında denklemi düzenleyebiliriz aslında. Toplam bir günde aldıkları para. Bakın kişi sayısıyla aldıkları ücreti çarparsam, yani 8 ile x'i çarparsam artı erkek içinde 6 kişiyle 6 ile aldığı ücreti çarpar isem eğer bunların hepsini toplarsam bir günde aldığı 398 TL'ye ulaşır mıyım? Evet, düzenleyelim. 8x 6x daha 14x edecektir. 6 kere 8 48. Diğer tarafa atarsam 48 düşerse 350 olacaktır. Buradan her iki tarafı 14'e bölersem 14, 140, 280, bir de 70 yarısı var 25. Buradan ikisine çıkacaktır. 25 çıkacaktır. Yani doğru cevap C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar.